Alo.
Kıymet Hanım günaydın.
Günaydın.
Salih Hanım taburcu olmuş galiba.
Çok şükür.
Eh, e, geçmiş olsun. E, ablanız da iyi olduğuna göre diyorum ki sabah çayımızı bizim simitçide mi içsek?
Ee, Hakim Bey...
Hemen yani dükkana gelmeden yarım saatte içer döneriz. E, yani herhangi bir şey lazımsa da...
Yok sağ olun.
O zaman bekleyeceğim Kıymet Hanım.
Oldu. Bekleyeceğim diyor.
<laughs> Feyyaz, ne oldu oğlum?
Abi bu Aleyna tutturdu. İlla ciddi değilsen görüşmeyelim.
E siz akşam o eğlenceye gelmediniz mi?
Geldik de hastaneye giderken Füsun bir ton laf etmiş.
Ne demiş?
Sen ne geliyorsun demiş. Ya kız da diyor ki benim bir sıfatım yok. Ben millete ne diyeceğim diyor.
E, haklı.
Haklı da.
Oğlum sen bu kızı seviyor musun?
Hangisini abi?
Bak hep aynı terane ya. Aleyna'yı.
Ha. Abi şimdi Füsun'da başka türlü bir şey olmuştu. O Aleyna'da olmadı.
Bana bak. Bu kızın kalbini kıracaksan.
Yok abi, Aleyna iyi kız. Ben niye kalbini kıracağım?
Tamam. O zaman bu işin adı konacak. Gidelim isteyelim kızı babasından.
Hemen.
Yani sen düşün taşın bana kararını bildir.
Diyorum.
Tabii.
Üşüdün mü?
Ha, benim ellerim hep öyle üşür ya soğukta.
Ya keşke beni almaya gelmeseydin. Ben gelirdim Feyyaz.
Ya hiç olur mu öyle şey be?
Aleyna!
Kıymet teyzem, iyi günler.
İyi günler canım, güzel kızım. Feyyaz'ım, Aleyna'm gelin gelin.
Geldim.
Üşümeyin.
Kıymet teyzem.
Hoş geldin güzel kızım, hoş geldin. Feyyaz.
Kıymet teyzeciğim ben poğaça yaptım. Salih teyzem sıcak sıcak yer dedim. Yanına bir de kalbura bastı koydum. Feyyaz sever dedi de.
E, sever değil mi?
Ah sever sever güzel kızım, sen neler yaptın yavrum benim. Hii, maşallah sana aman. Gözlere şiş Allah'ım. Füsun, Füsun.
Ney? Ver.
Ne zahmetler ettin yavrum, güzel kızım.
Kıymet teyzeciğim olur mu öyle şey? Ne zahmeti. Ben zaten bugün işten izin aldım. Bugün sizleyim.
Ah.
Biz bu arada annemle gece Salat-ı Tefriciye'yi okuduk. üç yüz elli de bizden.
Evladım, evladım ayakta kalma. Geç yavrum, geç yukarı. Geç.
Ayakkabılarını çıkar, ha, çıkarıyormuşsun zaten.
Füsun, al canım bunu. Geç güzel kızım, geç, geç. Usta. Feyyaz, bu kızı kaçırmak yok. Yarın hemen düğün yapalım. Öyle bir iyi kız, yarın hemen düğün yapalım.
İyiymiş ha Salih teyzem.
İyi iyi. Ya biraz naz yapıyor ama idare edilmeyecek gibi bir şey değil.
Sen sabırlısın.
Sen de.
Hı. Hakim abi.
Feyyaz. Nasılsın kızım?
İyi Hakim abi, sen nasılsın?
Sağ ol.
Feyyaz, çıktım ben.
Tamam.
Ee, montunun cebine bir şey bıraktım.
Ney?
Sonra bakarsın.
He.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle, güle güle. İyi kız.
İyi abi iyi.
Ee, ustanı bekledim. Haber çıkmadı, merak ettim.
Ha o şey Salih teyzemin yanında ya.
Anladım, canı sağ olsun. Bana bak, ustana söylersin. Bir eksiği, bir ihtiyacı.
Yok abi eksi ihtiyacı yok da işte sabahtan beri Salih teyzemle ya canından bezmiş şimdi.
<laughs> Sen ne yaptın?
<laughs> Neyi?
E oğlum kızı isteyeceğiz mi, istemeyeceğiz mi? Bana haber verecektin ya.
Abi kız dünya iyisi. Ama benim halim hal değil.
Feyyaz.
Sen?
Füsun?
Hakim abi.
Füsun ünlü olmuşsun.
Fenomen.
Fenomen olunca ne oluyor?
Ya işte takipçi, mavi tık falan öyle.
Tık, anladım. Hayırlısı.
Ay. Ama işte benim fenomenlik de akşama kadar.
Niye?
E öyle. Bir tane şarkıcı çocuk aradı. Dedi sesiniz çok güzel. Dedi şarkınız var mı? Dedim var.
Var mı?
Yok.
Ee?
E'si işte akşamın dörde kadar beste yaptım yaptım. Yoksa <laughs> fenomenlik zırt.
Dur ya.
Enseyi karartma, buluruz.
Nasıl? <laughs>
E, abimin müzisyenliği var.
Ya değil mi? Sözler?
E bu da şair.
E,
Vallahi.
Tabii canım deneriz. Kaybedecek bir şeyimiz var mı?
Ya Allah Allah.
Kağıt, kağıt, kağıt.
aha kağıt, aha kağıt.
Kalem kalem.
Haydi.
Allah Allah.
Füsun.
Anne. Anne. Hı? Bir şey yok.